Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi gördüm, daha iyi oldum. Biraz havalar soğuk.
Hava soğuk.
Aynen. Ben de ufak bir işim vardı. Hem dedik bir şeyler atıştıralım burada. Bu soğuk günlerde takılıyoruz.
Neler yapıyorsunuz efendim?
Bizler ne yapıyoruz? Çalışıyoruz ya. Bizim reklam prodüksiyon, işte aynı zamanda kozmetik şirketimiz var.
Hı hı.
Onlarla alakalı hem yurt dışı hem Türkiye içinde çalışmalarımız devam ediyor. Bu pandemi koşullarında işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kendi markanız mı?
Evet, kendi markamız şöyle.
Yani Eylül Hanım'ın adına mı yoksa?
Hem Eylül adına da güzellik merkezlerimiz var. Şu an Türkiye'de 16-17 tane şubemiz var şöyle.
Şahane.
İnşallah yakın zamanda Avrupa'da da olacak. Hem bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte ya.
Bu işte neyi amaçlıyorsunuz tam olarak?
Vallahi çorba kaynasın. <laughs>
Dişlerinizi dikkatimizi çekti.
Dişlerim eski ya, çok eski. Onlar, ha, evet altın.
Altın mı? Kaç? <laughs> Kaç?
Kaç bilmiyorum ki, 18 ya da 24 ayar falandır.
Nasıl efendim yani karı koca hani böyle fenomen olmak, meşhur olmak yani böyle bir durum.
Vallahi iyi kötü biz açıkçası çok da onların farkında değiliz aslında. Yani biz normal vatandaş gibi, hiç belki dışarıdan görünüşte bir tık daha farklı görünebilir ama iş, ev, iş, ev, o fenomenlik ve influencerlık title'ını çok da hani yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz, çok sıradanız yani. Normal vatandaşlar gibi.
O kendi kendine mi olan bir şey bu? Yani nasıl oldu, nasıl gelişti yani kısa bir hikayesi?
Vallahi Eylül zaten Türkiye'nin ilk influencerlarından, o yüzden o kendi bireysel yeteneğinle bir şeyleri yaptı. Ben daha çok yani eşimin yanındayım işte. Ben açıkçası çok ne içerik üretebilirim ne bir şey yapabilirim. Beni daha çok çocuklar için takip ediyor insanlar.
Peki sanal dünyada hani internet dünyasında büyük bir şöhretiniz var.
Hmm.
Gerçek televizyon dünyasında hani insanlar tanımıyor mu?
Sağ olsun.
Nasıl oluyor? Orada tanınıp burada tanınmamak öyle bir durum var mı?
Yok, öyle çok fazla yok. Çünkü şu an herkesin elinde telefon var ve bu telefonlar sayesinde yani ben uzun zamandır televizyon izlemiyorum. İzlemeye fırsatım da olmuyor işten güçten ama en azından elimizde telefon oluyor, yolculukta olsun, sağda solda olsun. Bunun çok fazla şeyini görebiliyoruz. Yani hiç görmediğimiz, tanımadığımız televizyonun yarattığı ünlerle sosyal medyanın yarattığı ünler arasında çok fazla aslında biraz da sanat tarafı işin içine giriyor. Ama bizi her iki kesimden de tanıyorlar. Zaten Eylül daha önce bilirsiniz yani televizyon programı da sundu.
Evet.
Şimdi çok yeni sinema filmi yayınlanacak inşallah Mart ayında. Biz de işte biraz sinema tarafından bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Yani
Yapımcı kendiniz mi olacaksınız yoksa sadece rol mü alacaksınız?
Biz ortağız. O yapımcı ortağıyız şeyde.
Ha.
Valla o zaten filmi çektik.
Eylül Hanım görev alacak mı filmde?
O başrol oynadı şeyde.
Hmm.
televizyonda böyle ünlü olmak gibi bir şeyimiz yok diyorsunuz yani.
Yok, aslında ünlü olmak gibi bir kaygımız yok şeyde.
Evet.
Ya o ünlülük neyse biz henüz onu tadamadık daha doğrusu. <chuckles> Şeyde. Sağ olsunlar, böyle bazen gelip bize fotoğraf çekilmek istiyorlar. İnanın biz de mutlu oluyoruz çünkü insanların dışarıdan ailesinin bir bireyi gibi görmesi bize hoşumuza gidiyor.
Kaç işiniz altın efendim yani?
<chuckles> Sağ olun.
Maşallah, maşallah yani güzel kazanmışsınız ona bir şey yok.
Ya bunları çok şey yapmak istemiyorum ya.
Hı.
Yani,
Çok ön planda aslında tutulacak bir şey değil bu.
Yani son zamanlarda hani fenomenlerle ilgili sosyal medyada eleştiriler de var. Hani çok para kazanıyor, nasıl kazanıyorlar şeklinde yorumlar da yapılıyor.
Vallahi onu sosyal medyacılarda sormak lazım. Sosyal medyadan para kazananlara sormak lazım. Ben sosyal medyadan bugüne kadar hiç para kazanmadım. Ne var? Daha çok biraz böyle sosyal sorumluluk projesi gibi işte atıyorum ev kadınlarına, ev hanımlarına, ondan sonra işte yeni girişimcilere hep destek olmaya çalışıyorum. Sosyal medyadan yani orada benim çok emeğim yok. O yüzden ben çok fazla bir şey yorum yapamayacağım. Kazanan arkadaşlar da yani sonuçta bu da bir meslek, bu da bir sektör. Ondan da para kazanıyorlar. Ben yani üreticilik kısmında olamadığım için çok fazla kendimi o kanala kanalize edemiyorum. Çok fazla bir şey yorum yapamayacağım.
peki gençlere tavsiyeniz nedir efendim? Yani böyle bir
Okusunlar, bol bol kitap okusun.
iş imkanları açısından hani fenomen olmayı denesinler mi? Olsunlar mı? Tavsiye eder misiniz? Yoksa atıyorum
Ya çok kale alınacak biri değilim bence bu konuda. Yani benim söylediğim tavsiyeler doğrultusunda bence çok bu konuda en azından karar merci olduğumu düşünmüyorum. Ama gençlerin yani girişimci ruhu varsa veya zor durumdalarsa çok fazla imkan var. Önemli olan bu imkanları doğru şekilde değerlendirebilmek. Vallahi yapabiliyorlarsa bol bol okusunlar, bol bol kendilerine imkan yaratmaya çalışsınlar. Artık internet diye bir şey var ve sosyal medya üstünden değil ama Google üstünden acayip platformlardan bilgi edinebiliyorlar. Kendilerini doldurabiliyorlar. Yani donanım olarak şey yapabiliyorlar. O yüzden bol bol araştırsınlar, okusunlar. İmkansız diye bir şey yok. Tek söylemek istediğim şey bu.
yaşı ilerlemiş jenerasyon Z kuşağını işte kripto para peşinde koşan, kolay para kazanma peşinde koşan insanlar olarak <chuckles>
Onlara da abi çok yorum yapmak istemiyorum. Bir ara ben de o şeydeydim ama ne diyebilirim ki ya?
Anladım.
Bu konular çünkü çok kritik şeyler. Onlarla böyle yanlış yönlendirme veya cevap verip insanların aklını bulandırmak istemiyorum.
Yok, ya biz gazeteci kökenli olduğumuz için içeriği doldurmak durumundayız da o yüzden soruyoruz. Yoksa <chuckles>
Araştırsınlar abi. Araştırıp her şeyi yapabilirler. Araştırmadan hiçbir şey yapmasınlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüş alalım.
O kapatıyor. Ücreti içeride almadılar. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Teşekkür ederim.